Değerli dostlar, herkese selamlar. Ben Backlink Danışmanı'ndan Doğukan. Videomuzda öncelikle database sürümlerinden bahsedeceğiz. Akabinde autoload sorgularını nasıl tespit edebileceğinizi, tespit ettikten sonra gereksiz olanları nasıl kaldırabileceğinizi, son olarak da yine database tarafında mevcut tablolarınızı daha verimli kullanabilmeniz için gerekli olan triklerden bahsedeceğim. Dilerseniz videomuza geçelim. Serimizin ilk videosundaki cache konusunda bahsettiğimiz bölüm olan site sağlığı bölümüne geliyoruz. Site sağlığı bölümüne geldikten sonra burada durum kısmında eğer kullanılan database sürümü eski gibi bir ifade varsa bu noktada kesinlikle ve kesinlikle müdahale etmemiz gerekiyor. Şu anda bizim böyle bir uyarımız yok. Daha sonrasında bilgiler alanına geliyoruz. Bilgiler alanına geldikten sonra burada veri tabanı bölümü mevcut. Şimdi veri tabanı bölümüne geldiğimizde extension alanında MySQL, sunucu sürümünde ise MariaDB on nokta altının tercih edildiğini görüyoruz. Diğer yandan bu noktada şunu tavsiye ediyorum. MySQL sekiz minimum, MariaDB tarafında da on nokta altı. Onun yine birkaç sürümü kurtarıyor ama on nokta altı ve on bir gibi sürümlerin tercih edilmesi gerekiyor. Eğer bilgiler bölümünde eski bir database sunucusu kullanıyor şeklinde site sağlığında uyarı varsa, eğer yönetilebilir bir V P S veya V D S gibi bir sunucu kullanıyorsanız ve kullanmış olduğunuz web panelinde işte cPanel, Plesk, CyberPanel gibi web panelinde mutlaka işlem yapmanız gerekiyor. Eğer böyle bir imkanınız yoksa root yetkisi olan firma yetkilisine destek talebiyle veya artık diğer iletişim kanallarıyla ulaşıp mevcut sürümünüzü yükselttirmeniz gerekiyor. Diğer yandan sürüm yükseltme işlemleri zordur. E, işlem esnasında database'te problemler ortaya çıkabilir. Bu noktada kesinlikle ve kesinlikle işlemlere başlamadan önce eğer yönetilebilir bir V P S, V D S tercih ediyorsanız sitenizin tamamen yedeğini almanız gerekiyor. Şimdi dostlar, işlemlere başlamadan önce mutlaka ve mutlaka yedek almanızı tavsiye ediyorum. Diğer yandan autoload sorguları LiteSpeed Cache gibi eklentilerde burada eklentinin veri tabanı bölümünde gözükebiliyor. Eğer işte W P Rocket gibi bir eklenti kullanıyorsanız autoload sorgularını görebilmeniz olası değil. Diğer yandan P H P MyAdmin tarafında eğer kullanmış olduğunuz eklenti bunu desteklemiyorsa P H P MyAdmin tarafında da bunu sağlayabileceğimiz bir kod var ve bu kodu ben YouTube videosunun açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Diğer yandan burada bizim yüz altmış yedi nokta bir K'lık bir autoload sorgumuz var ve bu sorgu miktarının ben çok yüksek olmadığını söyleyebilirim. Ama bu değerin bin, iki bin gibi değerlerde olması durumunda web sitenizde çok fazla autoload sorguları dönüyor. Bu autoload sorguları genellikle sizin geçmişte kullanmış olduğunuz eklentilerin kalıntılarıdır. Örnek veriyorum, C K Y Banner Template diye bir uyarı burada mevcut. Bu uyarıyı Google'da aradık. Gördüğünüz gibi Cookie Yes eklentisi direkt karşımıza çıktı. Bizim web sitemizde şu an Cookie Yes eklentisi bulunmuyor. Bunun geçmişte kullanmışız. E, bu eklentiyi geçmişte yapılandırmışız ve bu yapılandırma database'e sorgu olarak işlenmiş.
Google'da bir sonuç yoksa ve tam olarak ne işleve geldiğini bilmiyorsanız kullanmış olduğunuz bir eklentinin autoload sorgusunu da silebilirsiniz. Bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum. Sadece isminden emin olduğunuz veya Google arama sonuçlarında çıkan autoload sorgularını temizlemeniz taraftarıyım. Peki sorgular nasıl temizleniyor sorusuna gelecek olursak da P H P MyAdmin'den mevcut database'imize girdikten sonra burada S Q L bölümüne geliyoruz. S Q L bölümüne geldikten sonra sizlerle paylaşmış olduğum bu kodu kullanabilirsiniz. Burada, e, veri tabanın ön eki, yani W P Z T, bizim veri tabanımızın ön eki W P Z T genellikle W P olur. O yüzden bu ifadeyi silmenizde fayda var. Yine değerli dostlar, DESC limitte, yani autoload sorgusu iki yüzün üzerindekileri göstereceğiz. Bunu bin de yapabilirsiniz, iki bin de yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir durum. Git butonuna bastık. Bakın gör, görmüş olduğunuz gibi LiteSpeed Cache'de bizim karşımıza çıkan autoload sorguları burada da karşımıza çıktı. C K Y'yi arkadaşlar temizledik. Burada veri tabanının alanına geldiğimizde gördüğünüz gibi sorgunun yok olduğunu görebiliyoruz. Daha sonrasında temizleme işlemine devam edeceğiz. Burada çeşitli sorgular var. Örnek veriyorum, bir tanesi ki en çok kullanım yapanlardan birisi RankMath Option Title. Bunu silemiyoruz çünkü RankMath eklentisini aktif olarak kullanıyoruz. Rewrite Rules'un da ben silinmesi taraftarı değilim. Burada gördüğünüz gibi emin olduğunuz, daha önce mesela örnek veriyorum Yoast eklentisini kullanıyorsunuzdur. Şimdi RankMath'e geçmişsinizdir. Mevcuttaki Yoast ki W P S E O'dur onun da e, title'ı. Bunları değerli dostlar temizleyebilirsiniz. Ama bizim çok fazla temizlenecek bir autoload sorgumuz bulunmamakla birlikte halihazırda zaten autoload sorgu miktarımız da çok yüksek değil. Videonun bu kısmına kadar olan bölümde kullanılan MySQL sunucusunu ve autoload sorgularını nasıl tespit edip nasıl temizleyebileceğinizi sizlere aktardım. Database optimizasyonu tarafında yapabileceğiniz bir işlem de şu. Burada gördüğünüz gibi yazı revizyonları, işte sahipsiz gönderi metaları gibi gibi veriler sizin database'inizde çöp olarak, yani kalıntı olarak kalır. Burada LiteSpeed Cache bunu yapabiliyor. Perfmatters bunu yapabiliyor. Bildiğim kadarıyla, hatırladığım kadarıyla çok fazla kullanmamakla birlikte W P Rocket da bu işlemi yapabiliyor. Burada değerli dostlar ara ara temizle butonuna tıklayabilirsiniz. Yani en azından haftada bir bu işlemi yapmanız database'i rahatlatacaktır. Yine değerli dostlar burada veri tabanı tablo motoru dönüştürücüsü bölümü var. Şu anda bizim tablolarımızda MyISAM'ı kullanan bir tablo yok. Fakat sizin WordPress sitenizde olabilir. Burada genellikle olduğu senaryoda araçlar bölümünde çevirme butonu olur. Kullanılan tablo MyISAM'sa arkadaşlar burada çevir butonuna tıklayarak seri bir şekilde, ki burada genellikle en az otuz kırk tane tablo olur. otuz kırk tabloyu burada butonlara tıklayarak MyISAM'dan InnoDB'ye çevirebilirsiniz. Yine değerli dostlar bu işlemde database optimizasyonu tarafında size kesinlikle ve kesinlikle artı katar. Bu videomuzda aktaracaklarımız bu kadardı. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle.